Bir de moda oldu. Şunu şunu yapacağım nokta. Ne demek nokta? Noktanın ötesi ne? Niye söyleyemiyorsun? Nokta dediğin adını söylüyorsun. Yani diyorsan ki ben adayım, Kemal Kılıçdaroğlu da aday olarak ismimi kullanıyorum nokta. Peki noktadan sonraki Kemal Kılıçdaroğlu kim? Ne yapacak bu noktadan sonraki Kemal Kılıçdaroğlu? Bu noktanın ünlemi var ama noktalı virgülü yok. Nokta var demek ünlemi de beraber getirmek demektir. Ünlem yukarıdan bir çizgi, yedi tane var. Altılı masanın üzerine ilave edilmiş, yerin altı üstü de var. Bir de altta bir nokta var. Yedi noktanın içerisinde mecliste bir sürü parti var. Ama nokta sadece ve sadece Kemal Kılıçdaroğlu. Onun için Kemal Kılıçdaroğlu milletin huzuruna çıktığında ne yapacağını anlat. Nasıl yapacağını anlat. Anlatamıyorsan kendini kurtarmak için noktaya saklanma. Noktanın altına gizlenme. Hiç olmazsa iki günde televizyona çıktığın zaman bu milletle alay etme. Ben şunları şunları yapacağım. Ne yapacaksın? Evlerden para almayacağım. Bilmem nereden ne şunu yapacağım. Öbür taraftan yalan dolan, fasulye nohut, bundan bahsediyorsun. Son cümlen ne? Nokta. Noktalı siyaset olmaz.